Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar 170 elmasımız var. Brawl Pass'i de etkinleştireceğiz. Belli'ye kadar gelebileceğiz mi bakalım.
Hı hı.
İlk önce bakalım hangi kodumuz yazılı.
Tam yazılı.
Dandi yazılı.
Tamam. Ben şimdi biraz bir sen aç.
Açmayacağım ilk. Dur.
Ha, ilk alttaki kutular mı?
Aha. Hadi başlayalım. Açmak ister misin?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey vermedi. Savaş kutusu. Savaş kutularından tek atması gerekiyor yani çıktığında. Ya yine vermedi. Aha. Açtım. Yine vermedi. O kadar emek verdik ya. Hadi. Ya.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Sen aç. Mega kutuları en son yapalım.
Tamam. Heyecanlı olur en azından.
Evet.
3 kere zıplasın öyle açacağım. 1 2.
Bir de saçma bir
Ben hep böyle karakter çıkarıyorum.
Baş.
Tam havada. Ya çıkmadı ya.
Hayır.
Supercell niye yapıyorsun? Elini aç.
Biraz da ben açayım. Savaş kutusunda hiç vermiyor ki. Bana yan hesabıma Mortis verdi.
Keşke bana verse.
Ya. Supercell ayıp ediyorum bak, o kadar kutu biriktirdik.
Hoppa.
Peki sen benim taktiğimi bir deneyeceğim.
Hadi. Hangisi?
Bir tane şu mega kutuda bir deneyeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bas bir daha.
Dur bakma be.
Hayır. 5 yazdı.
Ya.
Aksesuar bile ver.
Ya.
Bak ver Supercell. Allah'ını. Bak. Arkadaşlar bir şey geliyor.
Bir dakika sen bakma, Allah Allah. Karakter gelirse ben bakayım.
Hayır.
Abi ya.
Arkadaşlar bir şey geliyor. Hadi inşallah karakterdir.
İnşallah.
Leon! Arkadaşlar Leon geldi. İkinci efsanemizi de çıkardık arkadaşlar.
Oo, bir daha bir şey geliyor.
Ha, roket yakıtı.
Lan oğlum lan çıktı lan.
Olsun arkadaşlar, hadi devam edelim. İnşallah yine gelir. Bak benim taktiğim işe yarıyor dedim sana.
Ya bana. Aa. Ay.
Hayır ya, hayır.
Abi.
Heh.
Ağzım dolandı.
<laughs> Oğlum ben de şaşırdım. Mortis falan çıkar zannettim.
Ben karakter gelmez diye düşünmüştüm. Ay gözlerim yaşardı.
Arkadaşlar Leon'un şerefine artık bir like atarsınız.
Abone ol kısmına da böyle abone.
Aynen, abone olmadıysanız abone tuşuna abanın.
Leon ne şey ne çıkmıştı?
Leon.
Ne?
Ama bir şey çıkmıyor. Niye? Bak arkadaşlar burada altın bellemiz var. Onu da alacağız birazdan.
Hayır, altın el belli en son.
Ha, belli işte.
O sadece belli. Hayır. Ben biraz da ben açayım.
Ah. Mega kutuda.
Çıkmadı.
Oğlum sana gelince uğursuz oluyor yani.
Bismillah. Çıktı mı? Yok.
Vay be. İkinci şeyimizi de aldık.
Oğlum daha efsanevi çıktı. Daha ne istiyorsun ki sen Supercell'den?
Yok oğlum. Mortis ya da şey evet.
Şunu Leon'a verelim, Leon'a.
Ha, Leon'u ver aynen.
Ama bu kanlı canlı Leon değil mi?
Evet.
Evet. Bir şey çıkmadı. Artık niye 2 yazıyor?
Bir tane karakter veriyor demek ki.
Oha! Hadi.
Oh tamam, istediğim şey aksesuar çıktı bana.
Yalnız sen bu kutuları biriktirmekle güzel bir şey etmişsin. Şunu da Leon'a yapıştır. Bu da bir yerdeydi.
En aşağıda.
Aha.
Oh iyi iyi. 3 kez zıplasın. Neyse ya.
Tamam şimdi Brawl Pass mi?
Bitti mi kutular?
Aha.
Ver, ben alacağım.
Ya. Altına Belle'yi ben alacağım şunla.
Al.
Belle ile şunu ben alacağım. O koltuğun kostümünü.
Tamam. Hadi veriyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah.
Oh! İlk kere Brawl Pass aldık biz.
Aynen. Bir elmas kaldı. Bak bu koltuk kostümünü de çok seviyorum ben.
Wow. Wow.
Hadi mega kutu. 1
Üsttekilerden veriyor genellikle.
2
3 oldu.
Üçüncüsünde tam üstünde basacağım.
Ve 5.
Vermedi.
Ben bir tane de mega kutu ben açayım.
Bir saniye. Hı.
Bir kutu geldi bana.
Ve aç aç.
1 2 3.
3.
Bir şey vermedi.
Bir şey vermedi. Ama Leon verdi ya. Olsun.
Aa, rozet paketinden ne verecek acaba? Brock, Bo, El Primo.
Güzel.
Leon'a.
Leon'a ver.
Leon'u
Leon'u fullleyelim.
Ay Mr. P görüyorum. Leon'a bir de şey yapalım ha, altınları yapıştıralım üstüne.
Hı hı.
Yok o çıkmadı. İki tane aksesuar çıkardım. Sen de bir tane efsane. 1 2.
2 3. Bas.
6.
Oh, bakma. Ya da bak. Aa, bu bende var.
Aa, tamam güzel. En azından karakterleri fulluyorum. Ama karakter versin. Mortis versin ya. Mortis çok istiyorum.
Bir şey çıkmadı. Leon'a 15 3 puan verdim orada. Oğlum biz Leon'u maxladık ki. <laughs> Baksana.
Maksadı da para etmiyor ki.
Bayağı para aldık. Belle'yi en son.
Ve Belle en son alalım.
Rozet paketlerini de en son alalım Belle'nin. Yani daha ne kaldı? Bir tane mega kutu. Şuradan açalım 5.
Mega kutunu en son.
Yalnız Leon'a şey vermesi iyi. Rozet paketini aç. İlk bunu açmamız lazım.
Yapma be.
Daha Leon nerede oğlum? Daha ne istiyor?
Yok oğlum ya.
İstemiyorsan bu hesabı ben alayım.
Veririm yakında.
Hadi.
Ve Belle mi?
Belle.
En sevdiğim. Keskin nişancı.
Wow. Rozet paketlerini de takalım bunun. Bir de 15 maç Belle ile kazanırsam mini jeton var.
Aa, neyse arkadaşlar bunu da yapalım.
Bir dakika, bir dakika.
Size şey yapalım. Öyle dönüş yapalım.
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, şey yaptık biz. Yani kuzenimle beraber tamamladık. Bir tek bu görev kaldı. Bu da açık değil. O yüzden yapamayacağım. İlk önce mega kutudan başlayalım. Biz yazmış mıydık? Landi yazdık. Böyle inşallah karakter çıkar yine. 1 2 3. Uf, 7 yazdı. Tara. Poco. Ya ama iki tane aksesuar çık. Ya güzel değil yani. Bir saniye. Biz Leon'a veriyorduk değil mi? Aynen. Leon'a verelim bunu da. Leon nerede? Bunu da 7 seviye yaptık. Şunu bir yükselteyim. Belki şey gelir. Hemen gelir. Hayır, para yok. Şimdi yükseltirim ben de. Çok zor bir şey değil.
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben Leon'u yükselttim. Kutuları açmaya devam edelim. İnşallah ya karakter ya da Leon'un aksesuarı çıkar. Hadi bismillah. 3 kere zıplasın bir. 2 3 7 yazdı yine. İnanamıyorum. Ben bunu şey yaparım arkadaşlar. Şu rozeti de alalım. Allah'ım ne olur çıksın. Hadi ne olur. 1 2 3. Tamam, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Like atmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere.